Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün başlıkta gördüğünüz üzere bir iki T S I yokuş performansını beraberce deneyeceğiz arkadaşlar. bir iki T S I'nin gücünü beraberce göreceğiz, gazlayacağız. Bakalım bir iki T S I'nin performansı nasıl, beraberce kendi tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tamamen Bursa manzarası ve dik yokuşlu virajlarla beraber Zeyniler Köyü'ne doğru çıkan çok dik bir yokuş. Gelin aracımızın beraberce hem performansını, çekiş kuvvetini, hızlanmasını beraberce görelim. Bakın yüzde on sekiz eğim. Bak yüzde on sekiz. Araba kayıyor. Yollar çok... Of of. otuz... Dayı öyle bir çıktın ki. Yani düğün mü var la burada? Ama bir dört T S I yüz ellili alırsam bir üç T C'ye tokatlar. Hani Jetta için söylüyorum. Şimdi bir dört T S I olmuş olsa çok daha iyi olabilir. bir altı dizel olmuş olsa torklu makine olduğu için çok daha iyi bir performans sahip olabilir. Arkadaşlar bu araç bir iki T S I yüz beş P S, yüz yetmiş beş Newton metre torka sahip Volkswagen'in bir iki T S I dört silindirli motoru. Şimdi bu motor bazı kullanıcıların, oh burası da vallahi yanıyor. Bu bir zaten benzinli arabaların çoğunda böyle çok sıcak çalışma mevzusu var zaten de çok sıcak içerisi öyle, gördüğünüz gibi kayışlarımız da böyle. Şimdi biraz bu motordan bahsetmem gerekirse bu motor turbolu bir motor olduğu için çekiş kuvveti üst devirlerden itibaren başlıyor. Yani gaza bastığınız zaman o ilk işte bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz devirlerde biraz ölülük var. Hem motorun küçük olmasından kaynaklı hem torkunun düşük olmasından kaynaklı bu araçta bu mevcut. Tabii ki de bu bir iki T S I Golf'te de aynı şey geçerli, Ibiza'da da aynı şey geçerli, Golf, Seat Leon'da da aynı şey geçerli. Alt devirlerde biraz ölülük var. Tabii Stage bir falan koyularak performans arttırılabilir mi? Alt devirler için konuşuyorum. Arttırılabilir. Ama üç bin devirden sonra gerçekten o ivmelenmeyi hissedebiliyorsunuz turbo sayesinde. Tabii ki de torku düşük olduğundan kaynaklı. Yani biraz böyle çok performanslı araç kullananlar için bu biraz üzecektir. Ama dediğim gibi ben çok memnunum. Yani ben bu araçla sollamaya çıkarken rahat bir şekilde sollama yapabiliyorum. Tabii vitesimi küçültmem lazım. Vites küçültüp devrimi yükseltmem lazım ama götürmem demiyor. Yani bu araç uzun yolda olsun, rampa çıkarken olsun, dolu boş olsun çekmemezlik yapmıyor. Ama bir ölülük dediğim gibi var. Şimdi ben kafayı kamerama bağlıyorum. Kamerayı kafama bağlıyorum ve bu dik yokuşları beraber tırmanıyoruz. bir iki T S I'nin çıkışını beraberce göreceğiz. Bu arabayı alacak insanlar bu videoyu izledikten sonra bir iki T S I konusunda bilgilenmiş ve tecrübelenmiş olacak arkadaşlar. Ama kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelin kafama kamerayı bağlayalım. Arkadaşlar o kadar... Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yavaştan şöyle yolumuza doğru tırmanalım. Arkadaşlarla sık sık geliyoruz buraya da. Hava güzel olduğu zaman. Çünkü oturuyoruz, içeceklerimizi içiyoruz, manzaramızı izliyoruz. Buradan şimdi ikinci viteste gazı koydum. yirmi ileyim, gazı koydum. Araba yirmi altı, yirmi dokuz. Şimdi ikinci viteste bakın. Bıraktım gazı. Bir daha dipledim. yirmi ile gaza tekrardan bastım. on dokuza düştü. Şimdi tekrar gaza bastım. Dayı bekledi, bir geçeyim ben. Toparladı.
Yani bir iki T S I motoru hakkında konuşmam gerekirse düz yolda kesinlikle ve kesinlikle performans çok iyi. Sizi üzmem değil mi? Bak şimdi bak gaza bastığım zaman turboyu açtığı zaman yürüyor. Bak hadi ya, abicim yürüyün de biz geçelim. ikide dipledim şu an. ikide dipledim. on yedide dipledim şu an. Bakın kurtaracak mı? Biraz devrini alması lazım. yirmi bir. Bakın. Öldü, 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 öldü. Bak görüyor musun? Öldü ama devrini almam lazım. Şu alt devirler ölü olduğu için. Şimdi bir ondaki araba yürüsün de. Burada bugün çok çıkamıyor. Pazar günü ya. Şunlar bir çıksın. Birazdan çıkacağım. Şu Dobo da geçsin bir arkamdan. Şimdi burası buradan ta yukarı kadar çok yokuş ve hızlı bir performanslı bir şekilde çıkmak istiyorum. Abi yüz beş beygir bir motor. yüz yetmiş beş Newton metre torku var. Çok büyük bir torku olan bir motor değil. Ama yüz yetmiş beş, iki yüz, iki yüz on Newton metre torku olmuş olsaydı veya iki yüz elli Newton metre torku olmuş olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Ama Volkswagen diyor ki ya diyor biraz daha performanslı, biraz daha torklu makine istiyorsan bir dört T S I'm var, onu al diyor. Tabii ona bütçemiz yetmediği için onu alamadık ama bir iki T S I de bir dört T S I'ye göre çok ölü, çok kötü gibi değil. Bu arabayı egea bir dörtle karşılaştırmayın. İşte bu Volkswagen, şey Toyota Corolla bir altı atmosferik falan filan, bunlar tokatlayan bir araba yani performans bakımından, o derece söyleyeyim. Yani böyle aa, dipliyon böyle bo ikide mesela dipliyon, birde dipliyon, ikide boğuluyor. Bunda öyle bir şey yok. Devrini al bunda, düz yol yokuş yukarı turbo sayesinde araba bayılma yapmıyor. Tabii sen devrin düşmüştür. Artık hadi ikiye al beni diyordur. Sen o zaman ikiye almazsan araba tabii de çekmez. Ben motor performans bakımından çok memnunum. Şimdi gazladım şimdi. Yollar o kadar kaygan ki patiye düşüyor. Bak iki ile üç eşe taktım şimdi. Bak rampa çıkacağım şimdi yukarı, tamam mı? Çıkıyorum. altmış. Dipledim gazı. Atmosferik bir arabada bayılırsın abi. Bak altmışta çıkıyorum. Dik bir rampa. Kısım kısım yüzde on beş yüzde yirmilere kadar çıkıyor. Bak burası bak ikiye aldım şimdi, tamam mı arabayı? Atmosferik bir arabada buradan iki ile kurtaramazsın. Bak şimdi araba gelip gelmediğini göremiyorum. Dipledim gazı. Tamam mı? Bak, gazı dipledim, kurtardı. Kurtardı. Atmosferik bir arabada bunu yapamazsın. Bak atmosferik bir arabada. Yerler kaygan olduğu için kayıyor. Bak dipledim kırk beş elli. ikideyim şu an. Frene dokundum. Doldurmam lazım turboyu. Turboyu doldurduğum zaman turboyu doldurdum. Bak doldurdum turboyu. Turboyu doldurmasam çekmez. Atmosferik araba burada kalıyor. Söyleyeyim bak ikide kırk araba hızlanıyor. Vites isteyecek ama virajlı yollar. Vites atamıyorum. İnsanlar var. Park etmiş arabalar var. ikideyim şu an. Turboyu doldurdum. Of buraya bak turboyu doldurdum. Ma mevzu bu. Mevzuyu bu. Bak mevzu bu. İnsanlar burada manzaralı şimdi. Bak. Dizel gibi makine torklu değil. Dizel gibi arkadan yapıştırıp ittirmiyor. Yavaş yavaş hızlanıyorsun. Sıkıntı yok. Ama götürmem demiyor. Bu hızlarda bu virajı atmosferik arabayla alman çok zor. Corolla bir otuz üç vardı. ikiye takıyorsun, tamam mı? Aa, yeme bir almak zorundasın. Veya örnek veriyorum bu şey içinde geçerli. Egea bir dört içinde geçerli. Ne olmuş lan buraya? Dayı yürüsün de biz de sonra girelim. Dayı gelsin. Yani hızımı alıp da çıkayım diyorum. Ya şimdi bir iki hakkında şöyle söylemem gerekirse.
Bak şimdi birdeyim şu an, gazladım. Yol kaygın olması gideceğim. ikiye taktım. Çok devirli çevirmedim ama ikide yine götürüyor. Bakın şimdi çok devir çevirmememe rağmen üçe takacağım. Bekliyorum. Geliyor şu an. kırk dokuz. Biraz diye geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Hızlanmadı. Şu an kırk sekize düştü. Yer kaygan. Ama götürmem demiyor. Bayılmadı da. Hadi. ikiye al diyor şu an. Dayı yürüse alacağız da. Şimdi biraz bekleyelim biz. Bence biraz daha dayı yukarı gitsin. Çünkü ben biraz daha toparlayarak gitmek istiyorum. En azından burada performansı görmeniz adına konuşmak istiyorum. Şimdi yağ sıcaklığımız yüz dokuz oldu. Çok birinci ve ikinci devirli kullandığımız için biraz yağ sıcaklığı artmış bulunmakta. Hızı yarısı. Başka bir ortalama tüketim on nokta dokuz diyor. Tabii yedi nokta iki diyor. Bir, bire bakalım on nokta dokuz. yirmi altı kilometredir on nokta dokuz. Dağ yolundan geldim. Buraya bir iki ile çıktığım için biraz fazla yakıt tüketmiş. Şimdi bu araba hakkında şunu söylemek istiyorum. Şimdi araba beş kişi doldurdunuz. Bagaj dolu. Rampa çıkarken biraz belli ediyor. O da motorun küçük hacmi olmasından kaynaklı. Bu düz yolda böyle ara mesela şey yapmanı, örnek veriyorum. Şimdi tek kişi veya iki kişi araba çok büyük bir, hani alışıyorsunuz böyle iki tek kişi ve iki kişi arabanın hızlanmasına, tepkimelerine. beş kişi ve bagaj yüklü olduğu zaman biraz daha belli ediyor yani bu motor küçüklüğünden kaynaklı ama götürmem demiyor. Bakın bakın çok ince bir ayrıntı var. Arabayı dip gaz yaparsınız, araba gitmez. Hani bir dört Egea'larda var ya mesela, gerçekten hani basıyorsun tamam gidiyor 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 gidiyor, artık onu öyle al gitmediğine alışıyorsun ve ona göre kandırarak sürüyorsun. Bunda öyle bir şey yok. Doldur bagajı, doldur beş kişiyi, götürüyor. Hızlanması biraz daha dip gaz yapıyorsun, tamam mı? Geliyor yavaş yavaş geliyor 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 ama bir atmosferik gibi değil. Bunu söyleyeyim. Yani atmosferik arabayla kıyaslamayın. Kalktım şimdi. Megane gibi bir üç T bak. Bak abi yerler çok kaygan. Patiye kalkıyor araba. İkiye aldım. Yürüyorum şu an. Yürüyorum. Yürüyorum. iki. Dipledim gazı. elli. elli altı. altmış. altmış dört. Araba götürmem demiyor ki. Yani atmosferik bir arabada bu şekil yap. Bak kayıyor abi. Araba kayıyor. Yollar çok... Of of. Abi yollar çok kaygan. Yollar çok aşırı kaygan. Bakın. Yollar aşırı kaygan. Onun için hızlı dipledim şu an. Bakayım patiye saracak mı? Arkadaşlar. ikideyim şu an. yirmi sekizde gaza bastım. otuz iki. otuz. Dayı öyle bir çıktın ki. Yollar kaygan, fren tutmuyor. Kaymaya başladı. Fren yapsam gidecek. Toparladım. Çok kaygan arkadaşlar yol. Ve sisli de. Bakın. Abi. üçe taktım. Hızını alması lazım. Şimdi iki bin yani biraz devirlenme biraz üst devirlerde olduğu için hız, yani turbonun atışı, hızlanması biraz üst devirlerde olduğu için biraz beklemeniz lazım. Biraz yani nasıl diyeyim sizlere, üst devirlerde biraz hızlanmaya başlıyor. Atmosferik gibi ama alt devirler biraz ölü. Alt devirler ölü olduğu için burada insanlar gelmiş. Niçin gelmiş? Düğün mü var la burada? Şöyle dönelim.
Burası Zeyniler Köyü. Zeyniler Köyü olduğu için insanlar köylerine geliyor. Yani belki düğün vardır, belki cemiyet vardır. Şimdi çok sakin ve rahat bir şekilde inelim. Yollar çok kaygan çünkü. Bakın yüzde on sekiz eğim. Bak yüzde on sekiz. yüzde on sekiz ne demek ya? yüzde yirmi, yüzde yirmi ikiler kadar çıkıyor bu eğim. Yani çıkıyor yani. Arkadaşlar şimdi şöyle söylemem gerekirse biraz kamerayı şöyle alayım. Dışarı doğru çıkalım. Sizlere biraz bahsedeyim. Şimdi araç biraz havada tiseliyor. Bak yüzde on sekiz rampadayız. Şimdi bir dört T S I olmuş olsa çok daha iyi olabilir. bir altı dizel olmuş olsa torklu makine olduğu için çok daha iyi bir performans sahip olabilir. Ama bu araç bir iki bir araç. Performansına göre yine iyi. Tabii ne beklediğinizle alakalı. Hani devirler var. Devir çevirseniz hızlanıyor. Devir çevirmezseniz biraz daha alt devirler öyle olduğu için hani stage bir falan koysam buna çok daha iyi olabilir. Yani alt devirler biraz daha canlanır. Ama ben performansından memnunum. Hani bundan sonra belki bir dört T S I yüz yirmi beşlik veya bir beş T S I yüz ellilik bir Passat olabilir. Hani dizel devrini kapatayım diyorum ama dizeli de seviyorum. O dizelin torklanması, hızlanması bambaşka geliyor bana. Bilmiyorum yani motor performansıyla güzel. Alt devirler öyle olduğu için üst devirlere doğru turbo sayesinde çok iyi bir ivmelenmesi var. Performansı güzel. Yani bir üç T C gibi değil ama bir dört T S I yüz elliliği alırsam bir üç T C'yi tokatlar. Hani Jetta için söylüyorum. Bunları düşünürseniz bu araç kesinlikle alınabilecek, tercih edilebilecek bir araçlardan bir tanesi. Bugün de Jetta'nın bir iki T S I motorunun performansından bahsettik. Yokuş performansını beraberce görmüş olduk. Yollar kaygan ama dilim döndüğünce bu aracın performansını sizlerden bahsettim. Umarım bilgilendirici ve iyi bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.